Bir manzara canım. Şimdi sizlere T R T dedik. T R T'den size gene müthiş bir haber verelim. T R T bir ekranlarında efendim. on Aralık Çarşamba değil mi gün? Çarşamba kesin. on Aralık Çarşamba günü başlayacak olan bir dizi var. Diriliş Ertuğrul dizinin ismi. Müthiş bir dizi. Acayip, e, bak kelime bulamadım nasıl anlatacağıma dair. Yani çok çaba sarf edilen, üzerine çok emek sarf edilen bir dizi. E, müthiş bir görselle karşı karşıya kalacaksınız. Göreceğiniz her kareyi çok beğeneceksiniz efendim. Ertuğrul Bey ve Alplerinin e, mücadelesini anlatan dizinin aksiyon sahneleri de nefes kesiyor efendim.
Yaklaşık kırk bin metrekarelik plato, altmış kişilik dekor ve sanat ekibi ve bine yakın kostüm. Bu hummalı çalışma on Aralık'ta T R T bir ekranlarında yayınlanacak Diriliş Ertuğrul dizisi için. Çekimler iki farklı mekanda yapılıyor.
Ya olur olur ya.
Güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizinin aksiyon sahneleri nefes kesiyor. Dizide on üçüncü yüzyılda Ertuğrul Bey ve Alperenlerin tapınak şövalyeleri ve Moğollara karşı mücadelelerinin yanı sıra Kayı Obası'nda yaşananlar ve destansı bir aşkın hikayesi de işleniyor.
Biz artık tarih sever, yani tarihi bir şekilde televizyondan izlemekten hoşlanır bir toplum olduk. Bununla da tarih bilgimizin biraz daha artacağına ve tarihi daha da fazla merak edip araştıracağına eminim T R T seyircilerinin.
elli yıldır bu sinemadayım. Gençlik yıllarımda çok tarihi film çektim ama bu kadar görkemli, bu kadar iyi çalışılmış bir dizi ilk defa çekiyorum.
Bu Cenab-ı Allah'ın bir sınavı. Bu sınavda kül olmak da var, pişmek de.
Yani söylememe gerek yok ama herhalde on Aralık akşamı T R T ekranlarında olursunuz. Müthiş dizi. Oyuncuların iki tanesini gördünüz. İki önemli oyuncuyu gördünüz. İki başrol oyuncusunu gördünüz. Ee, devamını da lütfen merak ediniz. <laughs> Çarşamba gününe kadar. Ama müthiş bir dizi izleyeceksiniz. T R T gene e, üzerine düşeni en iyi şekilde e, yapacak ve bize tarihimizi en doğru şekilde gösterecek. İzleyeceğinizden eminim. Çok da e, zevk alarak, keyif alarak izleyeceğinize de eminim. Göreceksiniz. Çok güzel bir dizi başlayacak. Sizde.